Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda geçen haftalardan almış olduğum bir koli dolusu tablet vardı. Onun da videosunu çekmiştim arkadaşlar. Yukarıda çıkan karttan basıp izleyebilirsiniz. O bir koli dolusu tabletin içinden arkadaşlar bazı tabletler çıktı işimize yarayan. Mesela bu tablet arkadaşlar. Yani kolideki tabletleri inceler misiniz diye çok yorum aldım. O yüzden birkaç tanesini göstermek istiyorum. Şöyle bir tablet çıktı arkadaşlar. Bu tabletin üstünde bataryası yoktu. Ben bir tane batarya taktım arkadaşlar buna. 2500 mAh batarya ile çalışıyor arkadaşlar bu batarya. Vestel bir tablet arkadaşlar bu. Şu şekilde göstermem gerekirse dokunmatiği de çalışıyor. Şöyle arkadaşlar özelliklerini de göstereyim. 442 Android'i var arkadaşlar. Hafızasına da bakalım. Şöyle bakalım. 8, aynen 8 GB hafızası var arkadaşlar. Bu tableti de dediğim gibi arkadaşlar o bir koli dolusu tabletin içinden buldum. Sadece bataryası yoktu. Bir takıp denedim bataryayı arkadaşlar. Cihaz açtı, çalışıyor. Arkadaşlar elinizde bu tip tabletler varsa ve uzun süredir kullanmıyorsanız direkt şarja taktığınızda açılmaz arkadaşlar. Bu tabletlerin çoğu da o şekilde. Ben bunu bir eskiciden almıştım, bir koli dolusu tablete. Çoğu kişi evindeki tableti uzun süre kullanmıyor. Sonra şarja taktığında ekran gelmeyince bozuldu sanıp çöpe atıyor arkadaşlar. Bu da öyle tabletlerden biri büyük ihtimalle. Dediğim gibi arkadaşlar tabletlerinizi uzun süre şarjda bekletin. Eğer açılmıyorsa büyük ihtimalle bataryasındandır. Çünkü arkadaşlar bunlar basit bir anakart üzerine kurulmuştur. Telefon gibi zor bir şey değil. Yani bozulacak pek bir şey yok bu tabletlerin. Yani ekranı kırılmadığı sürece tabletler bozulmuyor arkadaşlar. Onu belirtmek istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani eskiciden aldığım için arkadaşlar. Onlar da genellikle çöp tenekelerinden topluyorlar arkadaşlar. Bu şekilde ben de alıp değerlendirdim bunu. Bir diğer tabletimiz ise şu arkadaşlar.
Şöyle bir tablet. Arkadaşlar bu tableti de ben denedim arkadaşlar. Batarya taktım yine buna yaptığım gibi. Anakart üzerinde oynama falan yok. Bu da büyük ihtimalle evdeki kullanan kişiler tarafından bozuldu sanıp çöpe atılmış. Yalnız arkadaşlar bunun tek sıkıntısı şarj soketi arkadaşlar. Bu cihazın şarj soketi çalışmıyor. Bunun da bir tek şarj soketini değiştirdikten sonra çalışacak. Bir de dokunmatiği kırık arkadaşlar. İç ekran sağlam. Bunun dokunmatiğini değiştirdikten sonra arka kapağı var elimde zaten benim. Arka kapağını da takıp bir video çekebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi bunda bir tek şarj yeri arızalı. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar o kutunun içinden bir de şöyle bir şey çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. General Mobil. Yalnız arkadaşlar ben bunu şu şekilde anakartını söktüm. Ve şöyle bir şeye rastladım arkadaşlar. Şarj yerini sökmüşler arkadaşlar bu cihazın. Bu cihaz da pahalı bir cihaz arkadaşlar. Şarj yerini söküp geri takmadıklarına göre büyük ihtimalle anakartta sorun var diye düşündüm. Şu anda malum sokağa çıkma yasağı var. Ben bunu sokağa çıkma yasağında çekiyorum. 4 günlük. Bugün 4. günündeyiz. Malum bizim depoya gidemedim. Depoda bunun anakartından elimden çok var arkadaşlar. Bir tane bunun anakartını alıp buna takarım. Çünkü arkadaşlar şu şekilde ekranı gösterecek olursam ekranı ve dokunmatiği sağlam. Bataryası da üzerinde. Ara filmi de var bende. Bir tane anakart ve film taktığım zaman bu cihaz çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o 100 liraya aldığım bir koli tablet vardı. Bunların hepsi o koliden çıktı arkadaşlar. Videosu da var, izleyebilirsiniz. Mesela arkadaşlar örnek verecek olursam bu üçünü ben örnek verdim şu an videoda çektim. Daha arkadaşlar o kolinin içinde 4-5 tane daha bu şekilde tablet var. Ama diğer tabletlerin arkadaşlar genellikle ekranları kırık. O kolinin içindeki. Ekranı ve dokunmatiği kırık olan tabletlerse işimize fazla yaramıyor arkadaşlar. Çünkü ekranı ve dokunmatiği kendi fiyatını geçebiliyor tabletlerin. Dediğim gibi yani çok değerli olmadığı sürece ekran ve dokunmatik takmıyoruz. Dokunmatik takıyoruz ama ekran takmıyoruz.
Yani bazen şu şekilde olabiliyor. Elimizde oluyor. Aynı maldan bir tane. Onun ekranını ona takabiliyoruz. Mesela onun anakartını diğerine takabiliyoruz. Ama olmadığı zaman hiç uğraşmıyoruz. Dediğim gibi bu tablete mesela dokunmatik takmak değer. Ama iç ekranı kırık olsaydı değmez arkadaşlar. Çünkü tabletin sıfırı 450-500 lira. Ekranı ise 250-300 lira arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu tableti inceleyelim arkadaşlar biraz. Şunları kaldırayım. Arkadaşlar bu tableti şu an yaptım, hazır durumda. Bir tek arka kapağını takacağım. Özelliklerini videonun başında anlatmıştım zaten. 4.4.2 Android'i var. 8 GB hafızası var arkadaşlar. Şöyle ayarlardan bir de Wi-Fi'sini falan test edelim isterseniz. Çalışıyor mu diye. Evet, gördüğünüz gibi Wi-Fi'si de çalışıyor arkadaşlar. Kamerasına bakalım arkadaşlar bir de. Bunlar da çift kamera olduğu için arkadaşlar arkayı çekiyor şu an. Ön kamerayı alayım. Evet, ön kamerası da çalışıyor. Zaten tabletlerden fazla bir performans beklemiyoruz kamerada. Tablet gayet güzel çalışır durumda. Klasik dokunmatik testimizi de yapalım. Uygulamaları gezdirerek. Arkadaşlar daha önce dediğim gibi siz de dokunmatiklerinizi bu şekilde test edebilirsiniz. Uygulamaya basılı tutun ve ekranın üzerinde gezdirin. Eğer bir yerde siz bırakmadığınız halde düşüyorsa dokunmatiği arızalıdır. Bunda mesela öyle bir sorun olmadı. Dokunmatiği sağlam çalışıyor. İsterseniz bir de sesine bakalım arkadaşlar. Ses çok önemli değil. Bir tane hoparlör takarım ama bakalım mı? Aynen, hoparlör de takılı. Hoparlörü patlak gibi, onu da değiştirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tabletin sıfırının fiyatına baktım ben. Vestel marka bir tablet bu. Vestel Tab 2 Lite 7 mi? Öyle bir markayla arkadaşlar. İnternette 350-400 lira civarı arkadaşlar. Ben o bir koli dolusu tabletin içinde bulmuştum arkadaşlar bunu. Videonun başında söylediğim gibi. Bir tek batarya taktım arkadaşlar. Batarya da yine aynı kolinin içinden çıkmıştı. Sadece şarj ettim arkadaşlar. Buna taktım. Yani bu tabletin bana ortalama maliyeti 20 TL gibi bir fiyat oldu arkadaşlar. Hatta kolideki tabletlerin hepsini sayıp 100 liraya bölersek daha az gibi fiyata geliyor ama ben genel bir fiyat söyledim. 20 liraya mal olmuş oldu.
İkinci el piyasasında bu tabletin ortalama 150-200 lira arası. Yani satarsam ortalama 130 lira gibi bir kar edebilirim diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar tablet. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ekran da sağlam, dokunmatiği de sağlam. Zaten arkadaşlar bu tabletin ekran ve dokunmatik fiyatı 150 lira tutuyor. Yani o şekilde hesaplayın. Bu şekilde arkadaşlar tablet. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.